Ben Melek Çetinkaya, askeri öğrenci annesiyim. Malumunuz on beş Temmuz darbe gecesinde askeri öğrencileri terör saldırısı var denerek sokağa çıkardılar ve bunun sonucunda askeri öğrencilere yaşları on dokuz, yirmi, yirmi iki olan çocuklara müebbet cezalar verdiler. Üstelik hiçbir delil olmamasına rağmen, hatta masumiyetimizi ispatlamamıza rağmen bizim çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Masumiyetiniz nedir diye sorarsanız bizim çocuklarımızın ateş edip etmediğine dair mermi kontrolleri yapıldı. kırka kırk mermilerini teslim etmelerine rağmen, ellerinde barut izi olmamasına rağmen, telefonlarının H T S kayıtlarına bakıldığında Yalova kamp yerinden sinyal vermesine rağmen orada bulunan halkın bu çocukların hiçbir şeyden haberi yoktu, ateş etmediler, darbeyi öğrendiklerinde korktular ve ağlamaya başladılar diyerek şahitlerimiz olmasına rağmen A Haber'in e, bizim askeri öğrencileri kahraman askerler diye haber yapmasına rağmen çocuklarımızın olay yerinde halkla beraber İstiklal Marşı okuyarak darbeye karşı durmasına rağmen orada bulunan polislerin bu çocuklar sabaha kadar bizim her dediğimize uydular, sıkıntı yok diyerek oradaki halkı yatıştırmasına, onların sorduğu sorulara cevap vermesine rağmen maalesef bizim çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Ee, Gerçekten e, askeri öğrencilerin suçlu olduğuna inananlar varsa ben hodri meydan diyorum, iddianamemizi, gerekçeli kararlarımızı, her türlü belgeleri ortaya koyarak canlı yayında tartışmaya, bu delilleri ortaya koymaya hazırım. Tabii ki karşı tarafında çocuklarımızın masum olmadığını gösteren delilleri göstermesini tabii ki haklı olarak rica etmekteyim. Bizim çocuklarımız iki bin yirmi beş Mayıs iki bin on sekiz tarihinde müebbet aldılar. Bugün geldiğimiz nokta nedir? yirmi altı Mayıs iki bin yirmi, yani iki yıl olmasına rağmen maalesef yargıda hiçbir mesafe kat edemedik. Dosyamız Yargıtay'a bile gelmedi. Çocuklarımız yedi kişilik koğuşlarda kırk dört kişi kalıyorlar. Bundan Adalet Bakanlığı'nın haberi olduğunu düşünüyorum. Artık bir an önce bu adaletsizliğe son vermelerini, bir an evvel Yargıtay'da olan dosyalarımızın veya istinafta olan dosyalarımızın bakılarak askeri öğrencilerin masumiyetlerini tekrar e, gözden geçirerek çocuklarımızın tahliyesini ve beraatini bir an evvel Adalet Bakanlığı'ndan talep ediyorum.